Kazakistan'da yeni vize çeşitleri uygulanacak. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in ulusa seslenişi ışığında 5 yıllık göç politikası konsepti hazırlandı. Bu konsept çerçevesinde Kazakistan'da en çok rağbet gören ve aynı zamanda ender meslek dallarından 100 en iyi yabancı uzmanın Kazakistan'a davet edilmesi öngörülüyor.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in talimatıyla hazırlanan 5 yıllık göç politikası konsepti çerçevesinde ülkeye yabancı uzmanlar davet edilecek. Bilgi transferini sağlayacak ve Kazakistanlı çalışanlara iş yerinde eğitim verecek olan bu uzmanlara oturum izniyle birlikte değerli beceriler vizesi verilecek. Eleman açığı olan mesleklerle ilgili değerli beceriler reytingi hazırlanacak ve her yıl yenilenecek. Öte yandan Kazak ekonomisine en az 300 bin dolarlık yatırım yapacak iş adamlarına yatırımcı vizesiyle birlikte 10 yıllık oturma izni de verilecek. Söz konusu yatırımcılar Kazakistan'da açtıkları iş yerini resmi olarak kaydettirebilecek, mülkiyete sahip olabilecek ve finansal işlemleri yapabilecek. Ayrıca çift diploma programları çerçevesinde önde gelen yabancı eğitim kuruluşlarının da davet edilmesi planlanıyor. Yabancı bilim adamları ve öğretim üyelerine 10 yıla kadar varan süreyle bilim ve pedagoji vizesi verilecek. Bu vizeyle de yabancılar oturum izni alabilecek, akabinde de kendilerine Kazakistan vatandaşlığına geçme imkanı sağlanacak.